Merhabalar, tekrardan bir video ile karşınızdayım. Bugün Galatasaray Kasımpaşa deplasmanında 3-3 berabere kaldı ve kritik bir 2 puanı bırakmış oldu ve bu puan kaybı ister istemez akşamki Fenerbahçe'nin Antalya ile oynayacağı 20.30'daki maçta Fenerbahçe maça ekstradan bir motive bir şekilde hazırlayacaktır ve bunun vereceği coşkuyla daha iyi bir performans gösterebilir. Galatasaray'ın haftalarda zaten düşen bir oyunu vardı ve belli yerlerde takılacağı gözle gözüken bir şeydi ama ben mesela Kasımpaşa deplasmanında puan kaybetmesini beklemiyordum. Gerçekten şaşırdığım bir maç oldu. Maç gerçekten güzel bir maçtı. İlk başta Galatasaray Osimhen'in penaltısı 1-0 öne geçti. Daha sonra ikinci yarıda Kasımpaşa bir anda durumu 2-1'e getirdi. Daha sonra 3 dakika içerisinde Galatasaray tekrardan oyunu 3-2'ye getirdi ve 80 küsürüncü dakikalarda penaltı golüyle Kasımpaşa'yı durumu 3-3'e getirdi. Gerçekten Galatasaray kriz sanki kapısında ve patlayacak bir yer arıyor gibi duruyor. Eğer ki Galatasaray bundan sonraki süreçlerde de sürpriz puan kayıpları yaşarsa, mesela haftaya Alanya deplasmana gidecek. Çok büyük sıkıntılarla karşı karşıya kalabilir diye ben düşünüyorum. Okan Buruk 3 yıllık Galatasaray teknik direktörlük kariyerinde belki de en formsuz dönemini yaşıyor. Aynı şekilde Galatasaraylı futbolcular da öyle. Bazı futbolcuların performansı gerçekten çok düşük. Yani bugünkü takımın en iyi oyuncusu kim diye soracak olursanız bence açık ara Muslera'dır. Çünkü bugün Kasımpaşa Galatasaray'dan daha iyi bir performans gösterdi. Muslera bir sürü kritik pozisyonu kurtarmasını bildi ve adeta Galatasaray takımını ayakta tutan isim oldu. Ve son haftalarda genelde Galatasaray bol gol yemesine rağmen en iyi performansları gösteren de genelde Galatasaray'ın kalecileri oluyor. Gerçekten Okan Buruk'un başını kaşıyıp bu durumu bir düşünmesi lazım. Ben nerede yanlış yapıyorum? Gerçi şöyle bir şey de var. Aldığı transferlerden de çok verim alabilecek. Özellikle Cuesta tarzı futbolculardan çok verim alacak gibi de durmuyor sanki. Ve Galatasaray gerçekten bu şekilde devam ederse, form düzeyini yukarıya çıkaramazsa Fenerbahçe arkadan sanki gümbür gümbür geliyor ve adeta tamamıyla bu durumlara hazırlanmış, pusuya geçmiş ve şampiyonluk adına uyuyan devi Galatasaray'ı adeta uyandırmak üzere diye ben düşünüyorum. Yani düşünsenize, geçen hafta Fenerbahçe Galatasaray'ı da yenebilmiş olsaydı şu anda çok farklı şeyler konuşabilirdik. Ben dün mesela Galatasaray'ın son maçları, işte oynayacağım maçların bir analizini yapmıştım ve gerçekten çok zor deplasmanlara gidecek ve en zor olmayan deplasmanda bile mesela ben Kasımpaşa maçına 3 puan yazmıştım Galatasaray için ve diğer bütün maçlarında Galatasaray'ın puan kaybedeceğini düşünmüştüm. En kolayında puan kaybetti. Dediğim gibi Galatasaray'da kriz kapıda gibi duruyor. Bakalım Galatasaray bu sıkıntılı süreci nasıl atlatabilecek? Genelde geçmiş dönemlerde Okan Buruk bir şekilde bu sıkıntılı süreçleri atlatmanın bir yolunu bulabiliyordu. Ama şimdi sanki onda da bir mental bir yorgunluk var gibi duruyor. Yani Galatasaray için gerçekten iyi şeyler söylemek çok zor. Yani haftalardır zaten oynanan kötü performans, kötü futbol durumu buralara getireceğini gösteriyordu. Dediğim gibi Okan Buruk'un acilen bir şey yapması lazım. Yoksa Galatasaray sıkıntıya düşecek gibi duruyor. Tekrardan farklı videolarla karşınızda olabilmek dileğiyle şimdilik hoşça kalın.